Borderline kişilik bozukluğu, yoğun duygusal dalgalanmalar ve ilişkilerde aşırı tepkilerle kendini gösterir. Bu bozukluğa sahip kişiler bir an partnerlerine aşırı sevgi gösterirken kısa bir süre öfke ve reddetme duyguları yaşayabilirler. Bu siyah beyaz düşünme tarzı ilişkilerde sürekli bir kaosa neden olur. Örneğin partnerinizle küçük bir tartışma yaşadığınızda hemen beni terk edecek diye düşünerek aşırı tepkiler verebilirsiniz. Bu terk edilme korkusu ilişkilerde ciddi sorunlara yol açar. Aynı zamanda kişi kendi kimliği ve değeri hakkında da sürekli değişen hisler yaşar. Bir gün kendini çok değerli hissederken ertesi gün tamamen değersiz hissedebilir. Borderline kişilik bozukluğunda bu ani duygulu değişimleri ve aşırı tepkiler kişinin hem kendisiyle hem de başkalarıyla olan ilişkilerini zorlaştırır. Terapide duyguları düzenlemeyle ve sağlıklı ilişki kurmayı öğrenmeye odaklanırız. Kişinin yaşam kalitesini ve ilişkilerini önemli ölçüde iyileştirebilir.